Minişler misafirliğe geliyor. İyi seyirler. Ay, hadi gelin çocuklar. Geç kalmayalım. Geldik anne, geldik. Çok abartma. Alt tarafı dedemlere gideceğiz. Yani bunun çok çok önemlisi mi var ki? Evet kızım, önemli. Çünkü dedenlere çok ayıp oluyor. Tamam anne ya, yeter ki konuşma. Kızım bak beni sinirlendirme. Tamam tamam anne. Kızım kardeşin nerede? Geliyor anne, arkamda. Hadi. Ya abla ya, niye beni beklemiyorsun? Anne burada mıydın? Herhalde burada olacak. Başka nerede olacak? Sokakta mı olacak? Ya burası zaten sokak değil mi? Kardeşim lütfen bir sus ya. Ya abla. Kızım kardeşin ile öyle konuşma hakkın yok. Lütfen öyle bir daha kardeşinle öyle konuşma. Üf, tamam anne ya, yeter ki beni bırakın. Tamam. Babanız nerede? Anne geliyor. Allah Allah ya. Oha, bana mı katıldın az önce sen? Ne olmuş, katılamaz mıyım Allah Allah ya. Ya ne vuruyorsun be? Gıcık. Ay çocuklar yeter tamam. Ay kediyi devirdiniz. İyi misin canım? Aferin size çocuklar. Aferin. Kedi sizin yüzünüzden kaçtı, gördünüz mü? Anne evin içine girdi. Ne? Ay pardon arkadaşlar. Neyse. Hadi canım gel. Geliyorum, geliyorum. Geldim. Hadi gidelim. Gel. Gelin. Hadi gelin çocuklar. Sakın orada dedemleri üzeyim deme, tamam mı bücürük? Ya ama. Tamam ya. Yeter ki sus. Gel hadi. Bu ablamı da hiç sevmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Oy. Neyse bir şey olmaz. Hadi gidelim mi? Merhaba baba, biz geldik. Ay hoş geldiniz. Diğerleri nerede kızım? Birazdan geliyorlar babacığım, endişelenme, merak etme yani. Ha tamam. Gel öpeyim seni kız. <laughs> Sen ne kadar büyümüşsün. Baba zaten ben bu yaşımdaydım ya. Ay doğru ya. Ben de hani yaşlanınca insan bir unutuyor yani anıları. Hiç hatırlamıyor, hatırlayamıyor yani. Nasıl hissettiğini biliyorum babacığım. Yani bilmiyorum sanma. <laughs> Tamam. Merhaba baba. Ben geldim. Ay. Üzgünüz arkadaşlar. Ufak bir kaza oldu. Merhaba baba. Ben geldim. Ay merhaba oğlum. Gel sarılalım. Hiç sarılmadık. Seni hiç çok uzun zaman oldu görmeyeli. <laughs> Tamam babacığım. Canım oğlum. <laughs> Neyse. Dede. Üf, arkadaşlar ya. Duramıyorlar ki. Diğerlerinde dursalar. Neyse. Dede. Evladım. Ay, pardon baba. Ay önemli değil yavrum. Hadi siz geçin şuraya. Şuraya. Ben de yavrularımla bayramlaşayım. Tamam baba. Madem öyle diyorsan öyle olsun.
Ay. Düşüyorum. Şuraya. Hadi gel canım. Geldim. Ay kızım, iyi misin? Aa, yeter. Sanırım bu bölümde kamera arkası çekmek zorundayız. Bunun daha ikinci bölümü var ya. Neyse. Neyse çocuk. Kızım, iyi misin? İyiyim anne ya, iyiyim. Tamam. Geldim canım. Çocuklar, hadi siz de şu koltuğa oturun, turuncu koltuğa. Tamam anne. Annem bana dedi, sana değil. Yo, bir kere bana dedi. Hayır çocuklar, ikinize de dedim, kavga çıkartmayın lütfen. Hem de Deniz'in yanında bir de. Tamam anne. Kay. Ya bir kayar mısın şeker? Üf, abla ya. Ama kaydım, oldu mu? Oldu. Çok sağ ol. Anneme selam da söyle istiyorsan. Sus be. Neyse ya, ben uyuyacağım, uykum var. Uyursan uyu. Anne ya, ben nereye gideceğim? Kızım, ben ne bileyim. Kardeşinin yanında uyu işte. Anne ya, ben istemiyorum kardeşimin yanında uyumak. Hem benim uykum yok ki. Kızım, büyüklerine saygılı ol. Hele annene asla. Üf, anne ya. Ben o bücürün yanında uyumak istemiyorum. Hem benim uykum yok. Uykum olduğunu nereden biliyorsun? Belki yok, belki var. Arkadaşlar. Her şey düşüyor ya. Kızım, bana bağırma. Git çabuk. Kardeşinle uyu işte. Valla benim için umurumda değil. Uyu işte kardeşinle birlikte. Ne oldu? Ne oldu burada? Ne kavgası yine bu? Neymiş efendim? Neymiş efendim? Kardeşiyle birlikte uyumayacakmış. O birlikte uyumak istemiyormuş. Aa, neden ki? Onu git kızına sor. Kızım, annenin dediklerinin hepsi doğru mu? Ya baba. Kızım, bir daha böyle bir şey yapma.
Neyse olan oldu artık. Hadi uyu. Üf, tamam baba ya. Yeter ki beni rahat bırakın. Ay pardon dede de ya. Üf, önümü de göremiyorum ki. Üf, çekil. Ya, abla ya. Böyle uyuyalım. Bir şey olmaz. Tamam. Güzel torunlarım. Elimi öpmediniz de anne uyuması. Ay doğru ya dede. <laughs> Ay abla iyi misin? Üf, sence iyi gibi mi gözüküyorum? Ya abla bağırmasana ya, Allah Allah. Ya abla bağırmasana ya. Ay arkadaşlar. Bir dakika, kamera fokuslamadı. Heh. Ay kamera demişim, tablet. Her neyse video. Biz videoya devam edelim. Uzatmadan. Hadi sırayla öpün elimi. <laughs> Biz de izleyelim mi? Olur. Ay. Ay hep düşüyorum, bu ne ya? Şekercim. Gel güzel kızım benim. Tamam dede dur. Heh. Oldu. E şeker? Dur. Ha, ablan da sarılsın öyle şeker veririm. Aslında bizde de şeker yok. Elma yerseniz olur mu? Olur dedeciğim olur. Ben elmayı çok severim. Zaten 2 tane kaldı. Onu da siz bölüşürsünüz. He he he. Ne? Bölüşmek mi? Iy dede ya, ben onun iğrenç ağzıyla yemek istemiyorum. Yani tükürüklerini saçar o şimdi benim elmama da. Ya ne diyorsun ya, ben hiç de öyle bir şey yapmadım bir kere. Yaptın, 4 yaşındayken öyle bir şey yapmıştın. Ne yani, ben 4 yaşındayken dedem şöyle mi dedi?
Şeker kalmadı çocuklar, elma verebilir, versem sorun olmaz mı dedi. Sorun olmaz dedi, değil mi? Ondan sonra sen de dedin, sonra ondan sonra birbirimize baktık. Ondan sonra da ne bölüşmek mi dedik. Ondan sonra da sen de dedin ki şöyle dedin, değil mi? Umarım tahmin ettiğim gibi değildir. Şöyle dedin değil mi? Ne dedim değil mi? Şöyle dedin. Biliyorum. Ne dedim ya? Iy dedi, ben onun ağzıyla yemem. Şimdi o benim elmama da tükürüğüne saçar dedim. Ya hiç de bile ben hiç öyle bir şey yapmıyorum dedim ben de, değil mi? Yo, hiç alakası yok. E o zaman tamam ya. Ay çocuklar, tartışmayın hadi. Kızı, şeker kızım. Hadi sen şu şeye geç, koltuğa. Tamam dedi. Seninle sonra görüşeceğiz abla. Asıl ben seninle sonra görüşeceğim. Kız, küçük kız kardeşim. Şeker. Öpeyim dedeciğim. Öp bakalım ya dedenin güzel temiz ellerini. <laughs> Aferin. Neyse. Neyse. Sen de yerine geç yavrum, size elma vereceğim. Durun yıkayayım şu elmayı. Yıkama yerinde. Hah. Aldı. Alın bakalım. Hadi siz bunu bölüşürsünüz. Tamam dedi. Tamam dedi. Neyse. Kızım, oğlum, siz ne istersiniz? Baba biz bir şey yemeyeceğiz. Ay hiç öyle şey olur mu? Hadi seçin. Yok yok babacığım, ne gerek vardı?
Olmaz öyle şey. Yiyeceğim, yiyeceksiniz dediysen yiyeceksiniz. Ayıp olur şimdi size de. Olmaz. Hadi bir şey seçin, seçip de alıp yiyin. Tamam baba. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Ben şu fıstıktan alayım en iyisi. Ya da ben şu kurabiyeden alacağım. Evet. Şöyle yerime geçip oturayım bari. Hadi canım sen de bir şey seç de birlikte yiyelim. Televizyon izlerken diyeceğim de. Baba burada televizyon var mı? Tabii ki de var. Olmaz mı? <laughs> Şaka yaptım şaka. Kaç yıllık kızımsın? Neyse. Ay pardon oğlum. Önemli değil babacığım. Hiç önemli değil. Tamam o zaman. Hadi sen de seç. Ben de şu balıktan alayım en iyisi. Ne düştü be? Neyse. Çok güzel görünüyor. Neyse ben de alayım. Şu kapıda. Bir de şu kapla yiyeceğim ben kapta. Tamam canım, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. <laughs> Neyse. Ben de ayakta beklerim sizin için. Din don. Din don. Ah gel. Sanırım kuzenleriniz geldi çocuklar. Ben kapıyı açarım. Ay hoş geldiniz. Hadi gelin içeri buyurun. Hoş bulduk baba. Hoş bulduk. Hoş geldiniz yavrularım. Yaha! <laughs> Çok heyecanlı bir gün. Dede! Yavrum hadi öp elimi. Tamam yavrum. Al fıstığın. Yuhu teşekkürler dedeciğim. <laughs> Aa, ne oluyor ya? Kuzen?
Maymuş. Kuzen. Beni bekle. Geliyorum. Kuzen? Maymuş? Vaa! Ay! Aa! Kuzen. Seni çok özledim. Ay, Pamuk abla. Ben de seni çok özledim. Maymuş. Canım kuzenim benim. <laughs> Ay düştüm. Buyurun içeri geçin. Şu elmayı da. Neyse herkes gelsin de öyle yiyelim. Şu balığı koyalım. Heh, oldu. Ay iyi bir şey mi düştü? Yok babacığım, sana öyle gelmiştir. Yani sen öyle duymuşsundur. Yoksa bir şey düşmedi, merak etme. Canım babacığım benim. <laughs> Tamam o zaman. Hadi çocuklar siz oynayın. Biz annengillerle annengillerinizle konuşacağız. Peki dedeciğim. Hadi gelin kuzenler. <laughs> Beni bekleyin. Neyse babacığım, biz nereye oturalım? Siz de şu yere oturabilirsiniz. Pekala. Gel Safari. Ay, tamam. Ay. Hep de düşüyorum. <laughs> Neyse ben de şurada ayakta bekleyeyim. Babacığım istiyorsan bizim yanımıza gel. Tamam. Aa, sığdım. Neyse. Hadi oynayalım. Evet. Ama ne oynayacağız? Onu bilmiyorum. Bilmem. Nerede kaldı bu kız ya? Kim nerede kaldı? Sana ne ya? Abla ya her şeyde sana ne? Sana ne? Anneme söyleyeceğim seni. Söylersen söyle be. Gıcık.
Neyse gel Marmuş, biz de seninle oyun oynayalım. Hayır, diğer kuzenlerim gelmeden oyun oynamam ben. Üf, tamam. Ay ya. Ben niye yapışıyorum? Ayakların yapışık yapışık olduğu için olabilir mi canım ablacığım? Pamuk ablacığım. Kusura bakma da. Marmuş. Seni şekerin bana yaptıkları Pardon arkadaşlar. Neyse en azından bir şey olmadı. Marmuş'cum. Canım kuzenim benim. Canım erkek kuzenim. Şekerin bana eşek şakalarından sinirimi senden çıkartmak istemiyorum. Tamam mı canım? Senin canını acıtmak istemiyorum. O yüzden lütfen benimle konuşma. Bu tarz şeylerden bahsetme. Konuşma da. Bahsetme ve konuşma, tamam mı? Tamam, tamam ağlama ya. <laughs> Ne oluyor ya? Hiçbir şey, hiçbir şey. Gel buraya. Sen niye ağlıyorsun salak şey? Ya bana niye salak diyorsun ya? Sana ne be? İstediğin kişiye salak falan derim. <laughs> Aptal. <laughs> Büyüklere saygılı olmayı öğrenmedin mi sen? Hah. Gel buraya Marmuş. Seni yakalayacağım. Gel buraya. Ya anne. Üf, tamam ya. Git. Ne yapıyorsan yap ya. Sana konuşma demiştim. Ha. Bu da sana ceza olsun. Ezik şey. Ya. Şaka şaka. Canım kuzenim. Neyse hadi gel oynayalım. Ya ben ne dedim az önce? Ne dedim? Diğer kuzenlerim gelene kadar oyun oynamam sizinle. Tamam ya, bekleyelim o zaman bari. Beklemek de sıkıcı ki. Ya o zaman niye oynamıyorsun bizimle? İstemiyorum. Ya o zaman nasıl bir sorunu çözeceğiz acaba? Marmuş Hanım. Ben erkeğim. Her neyse işte.
Aa, sanırım yeni sanırım şeyler geldi. Ya anne. <gasps> Ay, kuzenlerimiz geldi. Kuzenlerimiz mi geldi yoksa? Bilmem. Ben açarım. Siz hiç zahmet etmeyin. Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk babacığım. Hadi gel kardeşim. Geldim kardeşim. Üf, kızlar koşmasanıza. Ay hoş geldiniz oğullarım ve kızlarım. Hadi elin öpün, elin babanızın güzel ellerini ve temiz ellerini. Oy, oy. Hadi yiyin, hadi. Durun. Şu çantayı alayım da. Herkes çok kalabalık oldu. Bu ne ya, parti yeri gibi. <laughs> Neyse. Hadi herkes buraya geçsin. Şöyle. Neyse ben şöyle durayım. Oğlum hoş geldin. Hoş bulduk babacığım. Hadi sen de geç. Tamam. Ay. Çıkmıyorum. Neyse. Bir şey olmaz. Anne canım bir şey olmaz ya. Tamam. Ay hoş geldin sorunlarım. Oy hadi. De şöyle. Ay, pardon arkadaş. Sürekli bir hasar çıkıyor. Şöyle. Hoş bulduk dedeciğim. Ay, benim kafam niye döndü ya? Aa merhaba Şeftali. Aa merhaba Şeker abla. Yani kuzen. Dedeciğim, torunum. Hadi sen de kuzenlerinle oynamaya git. Merhaba dede. Ay merhaba yavrum.
Merhaba dedi. Çantamı koyar mısın? Kankamla buluşacağım da. Kanka? Yani işte Pamuk'la. Ha Pamuk. Buluşacağım derken <laughs> kafede falan. Ne alaka dedi. Ay, neyse yani. Hadi siz oturun. Ay özür dilerim evladım. Bir şey olmaz dedeciğim. Sorun yok yani. Ay, kaç tane kuzen geldi ya? Yuhu. 3. Siz de oluyorsunuz. 5, 6, 7. 7 tane kuzeniz. Oha. Çok çokmuşuz lan biz. Aynen lan. Aa, neyse. Ay düşüyorum. Ay kanka. Kar topu. Pamuk. Sana geliyorum kuzen. Aa. Devam edecek.